Elen Karavan'dan herkese merhabalar. Ben Enes Urundaş. Tarih 4 Şubat 2023 İzmir Menderes'teyiz. Bugün sizlere imalatını yeni bitirdiğimiz Elen 6 serisinin yeni bir üretimi olan karavanımızı tanıtacağız. Arabamız Fiat Ducato 17 metreküp, asansör yataklı Elen 6 modeli. Karavan tanıtımına geçelim. Evet, anlatıma karavanımızın sağ tarafından başlayacağım. Sağ tarafında 3 tane ithal karavan camı var. Berlin marka. Bunların hem sinekli hem de perdeli içindedir. Dışarıdan ışık vurursa içeriye kesinlikle ışığı geçirmez. Bunun perdeliği oldukça kalitelidir. Dışarıya bir egzoz barbekü gaz çıkış yeri yapıldı. Bu iki büyük camın ölçüsü 110'a 40 santimdir. Yukarıdaki camın ölçüsü ise 30'a 70'tir. Bu camın yapılma sebebi karavanda asansör yatak mevcut. Asansör yatak aşağı indiğinde ortama ciddi bir ferahlık katıyor. Hava sirkülasyonunu sağlıyor. Evet, burada tentemizin ayakları var. Fiamma marka. Bu arada tentemiz Fiamma marka 4 metreye 2,5 metre açılırlı bir tente. Bu kaliteli ve kullanışlı bir tentedir. Karavana kamera çalışması yapıldı. 4 adet gece görüşlü kalite özellikle. Bir dış kapı basamağı yapıldı. Bu anahtarlıdır. Otomatik değildir. Burada yine tentemizin ayakları var. Bu şekilde. Evet, sağ tarafında mutfağımız karşılıyor bizi. Bunları iç kısmında anlatacağım. Farklı ve kaliteli bir karavan oldu bu. Enerji anlamında farklılıklar oldu. Kullanışlı. Araç sahibine buradan hayırlı olsun diyorum şimdiden Nurettin Bey'e. Tentemizin altına da bir dış ortam aydınlatması yapıldı. Ayrıca bu karavanda daha önce kullanmadığımız bir cam çalışması oldu. Ön tarafı bir 90'a 50'lik, yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık 90'a 50'lik bir ithal karavan camı yapıldı. Berlin marka. Bu açılırlı. Bunun da hem sinekli hem de perdeliği var. Bunu daha önce yapmamıştık. Bu arabaya yaptık. Yani farklı oldu ve kullanışlı ve kaliteli oldu. Hem iç kısmına sağ ve sol taraflara farklı bir depolama alanı yaptık üçgen şeklinde. Ya çok şık ve güzel gözüküyor. Araç hakkındaki yorumlarınızı fikir olarak belirtebilirsiniz. Bunun faydasını eksisini onu da anlatayım.
Ya bunu yaparsak gerçekten içeriden dışarıyı çok net bir şekilde görebiliriz. Açtığımızda heki kadar bize bir ferahlık sağlayabilir. Aynı zamanda karavanın kendi eksisi var zaten. Ortama ciddi bir şekilde hava katabiliriz. Ama eksisi karavanda depolama alanı oradan feragat etmiş oluyoruz. Maalesef kokpit tarafımızın üst kısmındaki depolama alanına ortadan kaldırmış oluyoruz. Yani yorgan veya battaniyenizi oraya değil buzdolabının üstüne koyabilirsiniz. Büyük bir depolama kaybı oluyor ama ortama ciddi bir ferahlık katıyor. Karar sizde. Evet, karavanın arka kısmına geçelim. Karavanımızın arka bagaj kısmındaki iki kapı da söküldü, atıldı. Onun yerine kendimizin yaptığı maraton kapı olarak tabir ettiğimiz kapıyı entegre ettik buraya. Bunun faydasını eksisini şöyle anlatayım. Buradaki ikili kapı zamanla su sızdırması veya ses problemi yaratabiliyor. Ama bu kapıyı taktığımız zaman bu sorunların hiçbiri başımıza gelmez. Aynı zamanda bu kapının arkasında büyük geniş bir cam vardır. Böyle güzel bir yerdeysek, doğa alanındaysak içeriye çok ciddi bir şekilde ferahlık katar. Güzel güzel vakit geçirebiliriz. Buraya bir motosiklet taşıyıcısı montajlandı. Yalnız biz bunu yapmadık. Araç sahibi bunu farklı bir firmaya yaptırdı. Biz sadece montajını entegre ettik buraya. Maraton kapımız bu şekilde sürgülü yukarı doğru açılabiliyor. Şu an maalesef açamayacağım. Arkada bir geri dönüş kamerası mevcuttur. Gelelim karavanın sol tarafına. Sol tarafına yine 2 adet karavan cam yapıldı. 110'a 40 ve 30'a 70'lik. Buraya bir dış elektrik giriş yuvamız yapıldı. 220 volt dışarıdan. Truma kombimizin egzoz havalandırması. Karavanda Truma kombi 4 mevcuttur. Bu hem ortam hem de su ısıtır. Bu LPG ile çalışır. Karavanda 50 litrelik bir LPG tankı var. Bunu müşterimiz kendi tercih etti. İsterseniz tüple koyabiliriz, isterseniz LPG'de koyabiliriz. Truma kombi 4 hem ortam hem de su ısıtıyor. Yine sol tarafında Dometic marka ithal bir buzdolabı havalandırmamız mevcut. Dış duşumuz hem ortam hem de su ısıtıyor. Karavandaki tüm su çıkışlarından sıcak su alabiliriz. Dış duşumuz. Yine bir kamera çalışmalarımızdan bir tanesi de burada. Ön, arka, sağ ve sol olmak üzere 4 adet kamera çalışması yapıldı. Güneş panellerimizi buradan daha rahat görebiliyorsunuz. Karavana 3 adetlik, tanesi 200 watt olmak üzere monokristal güneş paneli yapıldı. Karavanımızın giriş kısmına bir adet boydan boya kapı sinekliği yapıldı. Bu şekilde. Bu yerli. Yer target zemin oldu. Zemin target oldu. Buraya bir anahtarlı bir kapı masama yapıldı. Karavanın içine gireyim. Kapı sinekliği buraya kadar açılabilir. Mutfak tezgahımız masif oldu. 2 santim. Buraya ithal bir Ken marka dış ocağımız yapıldı. İki gözlü. Bunun cam kapaklı olmasının avantajı buradan kapımız açıkken gelen rüzgarı bu kapak engeller ve ocağımızı söndürmez. Aynı zamanda bize yer avantajı sağlıyor. Ayrıca kaliteli ve şık gözüküyor.
Banyomuzun kapağı lake boya çalışması oldu. Kavak kontraplak üzerine boya çalışması yaptık. Bu şekilde. Tavana 28'e 28'lik bir ortam miksi yapıldı. Fanlı. Bir aydınlatma. Duş başlığımız. İkili bir aynalı dolabımız. Tezgahımız, evimiz, musluğumuz. Tezgahımız yine masif. Altında ikili dolaplarımız. Majörtörlü bir tuvaletimiz. Siyah deposu 110 litredir. Gelelim karavanımızın iç kısmına. Tavan lambire oldu. Boya çalışması yapıldı. Tavana spot aydınlatmalar döşendi. Siyah renk uyumu sağlandı. Asansörü de arkamda görebiliyorsunuz. Bu şekilde. Bu karavana LN3'lerde uyguladığımız tavan yükseltmesini yapmadık. Normalde tavanı keser yükseltirdik. Yaklaşık 20 santimlik bir yükseltme olurdu. Ama bu zaten 17 metreküplük bir araç. Ve yani yeteri kadar alanı var. Şu an ben yaklaşık 1.90 boyuna sahibim ve <laughs> yani benim yüksekliğimi de görebiliyorsunuz buradan. Hani tavan yükseltmesine gerek duyulmuyor. Ama bu araba 15 metreküp olsaydı asansör tak tam bu hizada olacaktı. Ki yani eğilmek zorunda kalacaktık. Bayağı dar bir alan olacaktı. Bu yüzden 15'lerde tavan yükseltmesini uyguluyoruz. Oyunlarda da uyguluyoruz ama bu arabada gerek duymadık, hiç ihtiyaç duymadık. Ama siz de isterseniz 17'de de tavan yükseltmesini yapabiliriz. Burada ocağımız var. Az önce bahsettiğim. Evimiz, tezgahımız, mutfak tezgahımız. Buraya bir raf yapıldı. Bu şekilde masiften. 220 girişimiz, ışıklarımızın anahtarları, asansör tamımızın anahtarı. Hemen tepede bir dolabımızın altına spot aydınlatması yapıldı. Buraya bir mutfak dolabı yapıldı bu şekilde. Altına ufak hafif bir kavis verildi. Buraya kontrol panelimiz yapıldı. LPG'mizin dolum ayarlarına buradan bakabiliriz. Seviye su şamandıraların dijital ekran göstergesi, hava sıcaklığını, dış sıcaklığını buradan görebiliriz. Depolarımızın litrelerini. Kontrol panelimiz ve invertörümüzün anahtarı. Evet, giriş kısmımıza bir adet ithal cam yapıldı. Hem perdeli hem de sinekli burada. Kokpit alanımızın üst kısmı kumaş kaplandı. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Sol tarafa üçgen şekilde bir depolama alanı yapıldı. Buradaki alan komple sökülüp atıldı. Ben dediğim gibi yaklaşık 1.90 boyundayım ve şu an ayakta durabiliyorum. Bu benim için de bir ilk, onu söyleyeyim. Sağ tarafa yine üçgen bir şekilde bir depolama alanı yapıldı. Bunu normalde pek fazla yapmayız ama sizin için böyle ekstra çalışmalarda arada sırada yapabiliyoruz. Buradaki camımız açayım. Hop. Kilitleri.
Bu şekilde öne doğru açılabiliyor. Ve gerçekten çok farklı bir tasarım olduğunu size söyleyeyim. Bu yaklaşık 90-50'dir. İthal bir camdır. Berlin marka. Dış çerçevesi beyaz rengindedir. Kokpit kısmımız bu şekilde. Kameralarımızın ekranı burada. Bu araba ön tarafta bir, burada da iki kişi olmak üzere bu koltukların hepsi müşterimizin istediği renklerle kaplandı, dizayn edildi. Evet, yine yere bir led aydınlatma yapıldı. Mutfağımızın altında çekmeceler var. Üç gözlü bu şekilde. Yine bu kapaklar lake boya çalışması oldu. Kaba kontrplak üzerine. Burada dolaplarımız. Raf yapıldı. Tek gözlü. Evet. Boy aynası yapıldı buraya bir. Buraya bir boy aynası yapıldı. Tuvaletimizin sol tarafına. Dolabımız oldukça geniş. Yine altına bir adet daha dolap. Ankastre bir buzdolabı 12 volt. 230 litre. Bu karavandaki her şey 12 volttur. 220 voltu biz kullanmayız. Önermeyiz, tavsiye etmeyiz. Yine buzluğu ve buzdolabı. Bunu Astren adındaki marka hazırlıyor. Evet, asansör yatağımız. Yatağımız indiği zaman ortama 50-70'lik devasa bir heki çıktı. Onun da hem sinekli hem de perdeli içinde mevcuttur. Sağ ve sol taraftaki camları görebiliyorsunuz. Evet, yatağımız bu şekilde aşağı indiği zaman sağ ve sol taraftaki minderler masanın üstüne gelir. Masada buraya kadar aşağı inebiliyor. Alt tarafta komple yatak olur. Hem alt hem de üstü yatak olarak kullanabiliriz. Mesela burada yemeğimizi yedik. Yatağa indirelim. Direkt uyuyalım. Çok fazla fonksiyonu vardır bunun ve kullanışlı bir yataktır bu. Ayrıca bu asansörü da başka arabalara uygulamayız veya ayrı alıp satmayız. Bunu bize bir panel van araba veya normal bir Ducato falan, PSA grubu veya Mercedes veya Volkswagen bir araba getirseniz onlara seve seve, seve seve araba dahil olarak uygularız. Komple arabanın banyosunu, tezgahını, mutfağını, elektrik tesisatını yaparız. Ama ayrıca asansör yatağı alıp satmayız maalesef. Evet, bu asansör yatağın dolapları U şeklindedir. Bu dolaplar asansör yatakla beraber iner. Asansör yatakla dolap bağlıdır yani. Dolapların altına led aydınlatmalar döşendi. Yine altları hafif kavisli oldu. Hemen arkamda bir perdelik var. Bu perdeliği açtığım zaman buradan maraton kapının verdiği avantajı rahatlıkla görebiliyoruz. Gerçekten ciddi bir ferahlık katıyor.
Sol tarafında yine bir okuma lambamız, bir çakmaklığımız, 220 girişimiz. Karavanda 1000 wattlık tam sinüs bir inverter vardır. Bu inverter sayesinde 220 girişleri alabiliyoruz. Fişlerimize 220 giriş alabiliyoruz. Yine sağ tarafında bir okuma lambası. Karavanda Truma Kombi 4 var. Bu yaklaşık 4000 kaloridir ve Bluetooth özelliklidir. Burada yine bir USB girişimiz, 220 çıkış ağzımız, karavan camlarımız ve bir televizyon yapıldı buzdolabının sol tarafına. Evet, ben bu karavanın biraz daha sizlere teknik özelliklerinden bahsedeyim. Evet, gelelim karavanın teknik özelliklerine. Bu karavanda 1000 wattlık tam sinüs bir inverter vardır. Dışarıdan 220 giriş olduğu zaman akülerimizi şarj edebiliriz. MPPT bir solar şarj cihazı vardır. 40 amperlik. 3 tane panel var. 200 wattlık, 205 wattlık tanesi monokristal. Bu karavanda Truma Kombi 4000 kalorilik bir kombi var. Hem ortam hem de su ısıtıyor. Gri deposu 110 litre, siyah deposu 110 litre. Bu iki depo ayrıdır. Karavanın alt tarafına bağlanır. Temiz depoda karavanın iç tarafına bağlıyoruz biz. Temiz depo yaklaşık 210 litredir. Hemen oturduğum yerin altına bağlıdır. Onun dışında bu karavana maraton kapı yapıldı. 12 volt ile çalışan bir televizyon yapıldı. İki gözlü ithal bir ocağımız var. Aynı zamanda bu karavandaki şarj cihazı şu işleve sağlıyor. Bu karavanda DC to DC var. Bu araba çalıştığı zaman arabanın alternatörü bizim solar akülerimizi besliyor. Saatte 18 amper olmak üzere. Aynı zamanda araba çalışmadığı zaman solar panellerden saatte 3 amper olmak üzere bizim solar panellere ve arabanın kendi aküsüne destek sağlıyor. Bu arabadaki şarj cihazı hem MPPT hem de DC hem de araba çalışmadığı zaman enerji paylaşımı yapabiliyor. 3 tane fonksiyon tek bir cihazda diyebilirim. Evet, bu karavanda benim elektrik tesisatı olarak anlatacaklarım bu kadar şu anlık. Yan duvarlar zaten leke oldu. Onları gösterdim az önce. Evet, öncelikle bu karavanda emeği geçen tüm ustalarımıza buradan çok çok teşekkür ederim. Araç sahibi Nurettin Bey'e, Nuri Bey'e buradan selamlar, saygılar. Umarım arabasını güzel günlerde kullanır. Evet, emeği geçen ustalarımıza buradan tekrardan teşekkür ederim. Ersin abi ve ekibine de buradan çok çok teşekkür ederim. Bu arabanın detaylı fotoğraflarını Instagram adresimizden veya web site üzerinden bakabilirsiniz. Telefon numaramız ve bilgilerimiz aşağıda açıklama kısmında mevcuttur. Araba fiyatları hakkında bizleri arayabilirsiniz veya WhatsApp'tan bir mesaj atabilirsiniz. Yorumlarda sorarsanız da şu şekilde belirteyim. Bizi ararsanız veya WhatsApp'tan bir paket hakkında paket bilgisi içeriye almak istiyorum derseniz ben size 15 metreküp veya 17 metreküp fark etmez paket fiyatlarımızı atarım. Zaten 13 metreküp ile 17 metreküp arasında bir fiyat farkı olmuyor. Karavandaki fiyat farkı kullanacağımız ürünlere göre değişiyor. Yani siz bu masayı masif yerine kontraplak yaparsanız bunda ciddi bir fiyat farkı olabilir. O yüzden ben bu karavanın size fiyatını maalesef şu anlık veremem. Evet, ben Elen Karavan'dan Enis Sundaş. Sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.